Merhaba. Bu videoda şöyle bir şey yaptım. Bir dakika. Şu arkamda bir tane sensör var, tamam mı? Şu sensör bu. Bu şey olur da bir gaz kaçağı bir şey olursa, hani doğal gaz olur ya da başka bir şey olur. O zaman alarm çalıyor. Alarm da şu bilgisayara yansıyor. Yani diyelim ki bu şey evde yani ya da iş yerinde herhangi bir yerde duruyor. Herhangi bir, yani kablosuz bir şekilde duruyor. Gaz kaçağı olduğu an direkt bilgisayarımızın monitöründe direkt alarmlar çalıyor. Şimdi onu göstereceğim size. Bir dakika. Tamam. Bir kere daha göstereyim. Bu ve şu. Diğer şeyleri boş verin. Diğer şeyler hani öylesine takılı duruyor. Ama hani çalışmıyor. Hani başka şeyler için taktım, çıkarmadım. Buradaki sensör gaz kaçağını tespit ediyor. Buradan buraya veri gönderiyor. Burada bilgisayara internet üzerinden veri gönderiyor. Bu arada şey sanmamanız için, yani acaba bilgisayara böyle doğrudan kabloyla mı bağlı diye sanmamanız için bakın şimdi. Şu an bu, yani şu, şuradaki top gibi şey ve bu ve kablomuz var ve kablomuz var. Ve kablomuzu bunun içine buna takıyorum. Bir dakika. Nasıl takılıyor bu? Bir dakika. Tamam, taktım. Taktığım gibi şu an elimizdeki şeyleri gösteriyorum. Bir tane power bank, bir tane top gibi şey, sensör, bir tane de bu. Bilgisayarımızın monitörü bu. Şimdi bilgisayarımızda şu programımızı çalıştıralım ve herhangi bir şey açalım. Bir dakika, şu an boş verin oraya. Bu deminki şeyden dolayı oldu. Tamam. Tamam. Şimdi mesela biz bilgisayarımızda herhangi bir şey yapıyoruz, tamam mı? Yani bu bizim iş bilgisayarımız olsun. Bu bizim şu an iş bilgisayarımız. Bu da bizim herhangi bir odaya taktığımız, şu ikisini böyle birleştirerek üst üste koyduğumuz herhangi bir odada bulunan herhangi bir şey, tamam mı? Şimdi kamera burada, sizin de bunu görebilmeniz için burada tutacağım. Fakat gördüğünüz gibi kablosuz. Çok konuştum, kusura bakmayın. Oh. Bu çakmak şu işe yarıyor, şu işe yarıyor. Basıyoruz, yanıyor. Fakat böyle tam basmazsak, böyle yarım basarsak hani böyle gaz gibi bir şey çıkıyor. Yani ateş yanmıyor daha. Çünkü böyle bakın şu an gaz çıkıyor ama ateşlemedik daha. Çıt ettiği zaman ateş yapıyor. Anladınız. Şimdi bakın. Şimdi bakın bu kablosuz şeyimize, iş yerimizde şu an başka bir odada bulunan, önemli bir şeylerin olduğu yerde bulunan bu şeyimize geliyoruz. Daha tık bas dur. Bastım. Şu an açık. Tutuyorum ve basamadım mı lan acaba? Dur. 2 saattir ha.
Gaz mı geç aldı anlamadım ki. Bir dakika dur, bir daha yapalım. Bir daha yapalım dur. Siz videoda olduğunuz an anlamıyorsunuz ama ben anlıyorum burada yaptığım şeyin mükemmel hızlı çalışmadığını. Bir dakika dur. Demin böyle değildi bu. Dur şimdi. Bunu böyle dikey mi yapsam acaba? Tamam. Heh. Dikey daha rahat olacak. Netleyelim. Buraya geldik. Daha basmadım. Bastım. Getirdim bunu dibine tuttum. Burada dibinde olmasına gerek yok da gazı az diyor. O yüzden dibine tutuyorum. Alarmlar çalıyor. Şeyler yapıyor böyle. Bir de kendimi Oh. Bir de kendimi de göstereyim de öyle bitireyim. Bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Elimde de göstereyim bunu. Tekrar söylüyorum. Bakın kablosuz. Hani power bank yani bilgisayara bağlantılı değil. İnternet üzerinden çalışıyor. Bunu iş yerinde herhangi bir odaya koyuyorsunuz. Tak diye sinyal geliyor. Hoşça kalın.